Yapay zekanın öldürdüğü ve öldüreceği meslekler. Teknoloji hızla ilerliyor ve yapay zeka bazı meslekleri tamamen değiştirdi veya yok etti. İşte yakın gelecekte yok olma riski taşıyan meslekler. Veri girişi ve büro memurları. Yapay zeka artık otomatik veri girişleri ve belge yönetimi yapabiliyor. OCR ve chatbot sistemleri bu işleri insanlardan daha hızlı ve hatasız yapıyor. Müşteri temsilcileri. Chatbotlar ve sesli asistanlar müşteri hizmetlerinin büyük bir kısmını üstleniyor. AI destekli sanal asistanlar basit müşteri sorularını anında çözüyor. Kasiyerler. Self-service kasalar ve otomatik ödeme sistemleri kasiyer ihtiyacını azaltıyor. Marketlerde yapay zeka destekli barkod tarayıcılar ve akıllı kasalar yaygınlaşıyor. Çevirmenler ve tercümanlar. Google Translate, DeepL gibi yapay zeka destekli çeviri araçları anlık ve doğru çeviri yapabiliyor. Edebiyat ve hukuk çevirileri gibi alanlarda hala insana ihtiyaç var ama genel çevirilerde AI öne geçiyor. Muhasebeciler ve finans analistleri. AI tabanlı muhasebe yazılımları finans işlemlerini takip edip analiz yapabiliyor. Faturalandırma, gelir gider takibi ve raporlama otomatikleşiyor. Grafik tasarımcılar. Canva, DALL-E, Midjourney gibi AI araçları basit tasarımları saniyeler içinde üretebiliyor. Şirketler artık sosyal medya görselleri için tasarımcı yerine AI kullanıyor. Gazeteciler ve içerik yazarları, yapay zeka yazılımları haber ve blog yazılarını otomatik üretebiliyor. SEO uyumlu makaleler yazan AI'lar, insan yazarları bazı alanlarda geride bırakmaya başladı. Fabrika işçileri ve depo çalışanları. Robotik otomasyon, montaj hatlarında ve depolarda insan gücünü azaltıyor. Amazon, Tesla ve diğer dev şirketler, fabrikalarda robotları tercih ediyor. Taksi ve kamyon şoförleri. Otonom araç teknolojisi hızla ilerliyor. Tesla, Waymo gibi şirketler, sürücüsüz araçları yaygınlaştırıyor. Emlak danışmanları. Yapay zeka destekli emlak platformları artık ev almak ve kiralamak isteyenler için öneriler sunuyor. Online danışmanlık sistemleri, insan faktörünü devre dışı bırakıyor. Peki senin mesleğin AI'dan etkileniyor mu? Yorumlarda paylaş. Daha fazla teknoloji içeriği için takip etmeyi unutma.